Avrupa Birliği Türkiye karşısında geri adım attı. Yaptırım için uzun süredir yapılan zirveler, konuşmalar ve tartışmalar en nihayetinde son buldu. Avrupa Birliği Türkiye'yi güçlü ve kararlarına saygı duyulması gereken bir ülke olarak görmeyi kararlaştırdı. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz kardeşlerim? Kısaca şöyle açıklayayım. Karşılarında dik duran, kendi göbeğini kendi kesen, ne yaptığını iyi bilen ve haklarını sonuna kadar savunan bir Türkiye olunca bütün Avrupa Birliği yaptırım kararı almaya çekindi. Onlar da biliyorlar Türkiye'ye ihtiyaçları olduğunu ve Türkiye'siz bir Avrupa'nın çok daha zayıf olacağını. Bunu görmezden gelemediler. Yunanistan'ı destekleyerek bir yere varamayacaklarını anladılar. Türkiye gündemlerinden düşmeyecek. Yükselen ve gelişen bu güce karşı koyamayacaklar. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan bayrak utansın. Kardeşlerim, sizler sayesinde bizler sürekli üretmeye ve yükselmeye devam ediyoruz. Bize desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkürü bir borç bilirim. Abone olmanız bizim için çok önemlidir. Avrupa Birliği yaptırım kararından vazgeçiyor. Macron ve Merkel Türkiye ile görüşmeye can attıklarını söyleyip karar verirken bize de danışsa iyi olur diyorlar. Bu size bir şey anlatıyordur sanırım. Sadece tek bir görüşe hitap etsin istemiyorum. Karşı görüşe de izletin ki onlar da bilsinler uluslararası arenada Türkiye nasıl yükseliyor. Diğer yandan Yunanistan ne yapıyor peki? Ermenistan'a ziyaret gerçekleştirip desteklerini gösteriyor. Bu milletler ya da sınır savaşı değildir kardeşlerim. Bu açık seçik İslam'a açılmış bir savaştır. İslam'ın son ordusu olarak veriyoruz biz bu savaşı. Derdimiz, hakkımız, hak saydığımızdır. Unutulmasın ki bu topraklar dedelerimizin, atalarımızın kanlarıyla sulandı. Askerimiz uyku nedir bilmedi. Bir canım var, onu da seve seve veririm dedi. Şimdi biz hakkımızdan feragat etmeyi düşünürsek, kendimizden önce dedelerimize, atalarımıza ihanet etmiş oluruz. Biz bunu yaparsak kimse ona buna hain demeden önce suçu kendisinde arasın. Bu topraklar uğruna toprağa düşmüş dedelerimiz bu günleri görse ne bahtiyar olurlardı. Çünkü onların savaşı buydu. İşte o kadim ruh bu ruhtur. Çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderlerini bir araya getiren A B Liderler Zirvesi'nin sonuç raporu açıklandı. Raporda daha önceki sonuç taslağında yer alan Türkiye'ye yönelik sert söylemlerin yerini daha yumuşak bir dile bırakması dikkat çekti.
Taslak açıklamada yer alan Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmasına yönelik var olan ifade sonuç raporunda yer almadı. Eski taslak açıklamada Avrupa Konseyi tüm A B üye devletlerinin Türkiye'ye silah ihracatı politikalarına ilişkin güçlü ulusal pozisyonlara bağlılıklarını yinelemektedir deniliyordu. Oruç Reis gemisinin Yunan sularından çıkması için Türkiye'ye süre tanınmasına yönelik ifade de raporda yer almadı. Bunun yerine Avrupa Konseyi bir iki Ekim iki bin yirmideki sonuçlarını yeniden teyit ediyor ve son keşif faaliyetleri de dahil olmak üzere Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tek taraflı eylemlerinden üzüntü duyuyor. Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler'in beş yüz elli ve yedi yüz seksen dokuz sayılı Güvenlik Konseyi kararlarına saygı gösterilmesini istiyor. Maraş'ın statüsünün önemini vurguluyor ve Yunanistan ve Kıbrıs'ta tam dayanışmasını yineliyor ifadesini kullandı. Belçika'nın başkenti Brüksel'de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi düzenlendi. Zirvenin gündeminde öne çıkan başlıklardan biri Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ve Türkiye'nin bölgedeki varlığı oldu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron toplantının ardından yaptığı açıklamada, son Avrupa Birliği zirvesi Avrupa Birliği'nin Kıbrıs ve Yunanistan'a verdiği desteği yeniden onayladı dedi. Akdeniz'de gerilime neden olan duruma ilişkin Macron, Türkiye ile görüşmeye istekli olduklarını ifade etti. Macron, Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki çatışmalarda Avrupa Birliği'nin bir an önce ateşkes yapma konusunda istekli olduğunu da sözlerine ekledi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de faaliyetlerine devam etmesinin provokatif, üzücü ve gereksiz olduğunu savundu. Brüksel'de gazetecilere konuşan Merkel, Türkiye'nin son zamanlarda aldığı ve elbette provokatif olan tek taraflı önlemlerin gerginliği yatıştırmaktan çok artırdığı konusunda görüş birliğine vardık diye konuştu. Merkel sözlerini, Türkiye ile çıktığımız yolda ilerlemeye istekliyiz. Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin daha da geliştirilmesi her iki tarafın da yararınadır ifadelerini kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Ermenistan'a gitti. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın basın sözcüsü Anna Nadalyan, ziyareti Twitter hesabından yaptığı açıklama ve paylaştığı fotoğraflarla duyurdu. Yunan yetkililer bölgede Türkiye karşıtı provokatif adımlarına bir yenisini ekledi. Türkiye ve Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'deki gerilim sürerken Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Ermenistan'a gitti. Yunan Bakan'ın Ermenistanlı yetkililerle gerçekleştireceği görüşme öncesi ilk durağı sözde soykırım anıtı oldu. Beraberindeki heyetle birlikte sözde soykırım anıtına ziyaret gerçekleştiren Dendias, sözde anıta çelenk bıraktıktan sonra hatıra defterini imzaladı. Dendias daha sonra Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan ve Başbakan Nikol Paşinyan'la görüşmek üzere alandan ayrıldı. Dendias ziyareti sırasında Ermeni mevkidaşı Zohrab Mnatsakanyan'la görüştü.
Dendias, Zohrab Mnatsakanyan'la görüşmesinden sonra düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Dendias yaptığı açıklamada Yunanistan'ın Türkiye'nin Karabağ sorununa müdahalesinden rahatsızlık duyduğunu ifade etti. Yunanistan ve Ermenistan'ın Türkiye ile ortak bir problemi olduğunu ifade eden bakan, Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin çağrılarına uymamakla ve uluslararası hukuku çiğnemekle suçladı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Başbakan Nikol Paşinyan ve Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'la da görüşme gerçekleştirecek. Türkiye hava savunma sistemini güçlendirmek için iki bin on yedide Rusya ile imzaladığı iki milyar beş yüz milyon dolarlık S dört yüz anlaşması kapsamında S dört yüzler geçen yıl Türkiye'ye teslim edildi. Uzun süre bekletilen S dört yüzler yaklaşık üç hafta önce test atışları için Sinop'a sevk edilmişti. Bugün füze atış testleri yapılan S dört yüzlerle ilgili A B D'den tehditvari bir açıklama geldi. A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada S dört yüz gibi Rus askeri sistemlerinin satın alınmasının kabul edilemez olduğu belirtildi. Açıklamada Türkiye ile güvenlik ilişkileri açısından S dört yüz hava savunma sisteminin kullanılmasının potansiyel ciddi sonuçları olacağı uyarısında bulunuldu. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus'un yaptığı açıklamada S dört yüz sisteminin test edildiği doğrulanırsa Türkiye'yi NATO müttefiki ve A B D'nin stratejik ortağı olarak sorumluluklarına aykırı davranması sebebiyle sert bir şekilde kınayacağız denildi. Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemini bugün Karadeniz'de test etmişti. Sinop'ta çekilen bir videoda füze ateşlendikten sonra gökyüzünde dumanların görüldüğünü duyurdu. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz satın almasına karşı çıkan Amerika Birleşik Devletleri, bu sistemin NATO sistemleriyle uygun olmadığını gerekçe göstererek Ankara'yı daha önce de pek çok kez uyarmıştı. Türkiye'nin S dört yüzlerden vazgeçmemesi üzerine A B D, Türkiye'yi F otuz beş savaş uçakları programından çıkarmış ve Türkiye'yi S dört yüzleri aktive etmesi durumunda yaptırımlarla tehdit etmişti. Senato'da kabul edilen yaptırım kararı A B D Başkanı Donald Trump'ın imzasını bekliyor.